Havada ne sıcak ya. İç artık. Ne yapıyorsun oğlum? İnsan olmaya mı çalışıyorsun? Bak şunu yap, helal olsun. Al. Anan. Diyettesin biliyorum. Çünkü çok şişmansın. Oğlum Türkçe nereden biliyorsun? Nasıl üzüldün? Gözün kaldı değil mi? Gözün kaldı. Al al. Oha! Çorba koyalım kaşıkla iç. Yani o kadar kediyi gördüm de. Şöyle boksör olmaya çalışan kedi ilk defa görüyorum ya. Mia Tyson mısın sen, nesin? Gece gece ne yapıyorsun ya? Yuh. Bunu da yapmazsın değil mi? Aa, kafa gel lan buraya. Tut. Helal lan. Ver bakayım. Yiyorsa bir tane daha tut. Ha? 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 Ananı. Habire uyuyorsun zaten. Ha? O ne lan öyle? Oha! Onu nasıl yaptınız lan? Mıknatıs olmaya mı çalışıyorsunuz? Ne yap?